14 Şubat 2021 Türk futbolunda kara gece olarak geçmiştir.
Sevgililer Günü. Oo, yapma hocam, sevgililer günü bugün.
Bu karlı günde pis adamlar, kötü adamlar, bir takım şerefsizler Türk futboluna yine elini sokmuşlardır.
Oh, neler diyor bu? Biraz sesli.
Hakemler son durak. Tırnak içinde tetikçi gibi adeta. Bugün Türk futbolunun kara gecesidir. Ve utanmadan.
Ne olmuştur hocam? Gayet güzel Galatasaray galip gelmiştir.
Çok bak arkadaşlar. Bugün Galatasaray 3 puan. Hakemlerin yardımıyla iki hakem. VAR hakemi ve sahadaki hakem.
Asla katılmıyorum.
Sahadaki hakem rumbacıdır, zumbacıdır, sağ kenarında hakem başka.
Erkan Özdamar.
Ben hiç bilmem bak bu işleri. Benim için isimlerle işim yok. Hakem. Bugün eğer o penaltı ki ona penaltı değil diyen adamla ben hakemlik, futbol konuşmam. Beyzbol konuşurum, güreş konuşurum, voleybol konuşurum, karate konuşurum, zumba, rumba konuşurum, hepsini konuşurum.
Zumba.
Eğer o penaltı değilse ben de adam.
Erman Toroğlu değil dedi.
Beni ilgilendirmiyor. Bana isim vermeyin.
Yılların Erman Toroğlu'sun.
Kardeşim bana isim vermeyin.
Ben Ermancıyım.
Bir defa.